Herkese merhaba arkadaşlar. Canlıların temel bileşenleri ünitesine devam ediyoruz. Karbonhidratlar, yağlar, proteinlerden sonra şimdi vitaminleri anlatmaya başlıyoruz. Hadi başlayalım. Vitaminler. Hatırlayalım. Organik besinlerdi ama enerji vermezler, yapıya katılmazlar, düzenleyici besinlerdir demiştik. O halde karbon, hidrojen, oksijen, azot atomlarını bulunduruyorlar ve organik besinlerdir. Ama enerji vermiyorlar, dikkat. O halde enerji vericilerin hepsi organikti. Hatırlayın bu cümleyi, doğru. Ama organiklerin hepsi enerji verir. Yanlış, çünkü vitaminler organik olmalarına rağmen enerji vermiyorlar. Peki düzenleyiciler, neden düzenleyiciler? Enzimler konusunda bahsedeceğiz. Enzimlerin yardımcı kısmı olabiliyorlar. Koenzim olarak görev alabiliyorlar. Yani düzenleyici olmalarının en önemli sebebi enzimlerin yapısında bulunabiliyorlar. Direnç artırıcılar, hastalıklara karşı direnç sağlarlar ve dikkat edin sindirilmezler. Yani daha küçük veya daha büyük moleküle dönüşmezler. Dehidrasyon sentezi ve hidroliz demiştik ya, glikozlar birleşti, işte disakkaritler oluştu, polisakkaritler oluştu, yağ asitleri, trigliseritleri oluşturdu, amino asitler proteinleri oluşturdu, proteinler sindirildi, amino asit oluştu. Vitaminlerde böyle bir şey yok. Sindirilmiyorlar. Hücre zarından geçebilecek kadar küçük moleküller, dolayısıyla da hücre zarından geçip doğrudan kana karışabiliyorlar. Bir vitaminin eksikliği başka bir vitamin tarafından giderilemiyor. Yani biz her vitamin ihtiyacımızı dışarıdan vitamin O olarak, o vitamin olarak almak zorundayız. Ben A vitamini aldım, D vitamini almama gerek yok. A'dan D sentezleyebilirim. Yok öyle bir şey. Her vitaminin eksikliği kendi sonucuna neden olur ve bir vitaminin eksikliği başka bir vitamin tarafından giderilemez. Onu da ek- ekledik. Bir vitamin eksikliği başka bir vitamin tarafından giderilemez. Şimdi vitamin hapı, vitamin takviyesi kullananlar iyi bilirler. Vitamin hapları koyu renkli şişeler içinde, koyu renkli kapsüller içinde saklanırlar. Çünkü ısıyla, ışıkla, oksijenle ve metal ile temas ettiklerinde yapıları bozulur. Ne yapıyorlar günümüzde artık? E, sebze, meyve doğrarken ya küçük küçük doğramayın, çok ince ince doğramayın. Elle koparın ya da meyve, salata için özel bıçaklar, özel kaplamalı bıçaklar üretiliyor. Metalle temas etmesini istemiyorlar vitaminlerin. Çünkü metalle temas ettiğinde vitaminlerin yapısı bozulabiliyor. İnsan hücrelerinde ve insan vücudunda dediğimiz iki kısım var. Şimdi buraya çok dikkat. İnsan hücreleri, yani karaciğer hücreleri provitamin A'dan A vitamini üretebiliyor. Nerede? Karaciğerde.
Ayrıca provitamin D de deride güneş ışığı sayesinde, güneş ışığından gelen ultraviyole e, dalga boyundaki ışınlar sayesinde provitamin D'den D vitamini gerçekleştirilebiliyor. Bakın bunlar insan hücreleri tarafından yapılıyor. Yani sen karoten olarak provitamin A'yı aldığında, havuçta vesaire bulunan provitamin A'yı aldığında sen A vitamini sentezlemiyorsun. Ama pasif olan provitamin A'yı A vitaminine dönüştürebiliyorsun. Şimdi dikkat. Bir de bizim vücudumuzda gerçekleşen ama bizim hücrelerimizin görev almadığı bir olaydan bahsedeceğiz. Kalın bağırsakta yaşayan faydalı bakteriler. Nerede yaşıyor? Kopyası burada bakın. Kalın bağırsakta yaşayan faydalı bakteriler bize B ve K vitamini üretip veriyorlar. Biz üretmiyoruz. Faydalı bakteriler, bağırsağımızda yaşayan faydalı bakteriler üretiyor ve bize veriyor. Bizden de karşılığında besin alıyorlar. Karşılıklı olarak birbirimize fayda sağlıyoruz. Önümüzdeki konularda bahsedeceğiz buna. Bu şekildeki birlikte yaşama da mutualizm deniliyor. İki taraf karşılıklı olarak biz fayda sağlıyoruz. Yani onlar bize vitamin veriyor, biz onlara besin veriyoruz. Hangi vitaminleri veriyorlar bize? B ve K vitaminleri. Şöyle bir soruyla karşılaştın. Çok uzun süre antibiyotik kullanan birinde, antibiyotik ne yapıyor? Bakterileri öldürüyor. Ve yararlı zararlı bakmaksızın hepsini öldürüyor. Uzun süre fazla miktarda antibiyotik kullanırsak ne olur? B ve K vitaminlerinin eksikliği görülmeye başlar. Çünkü kalın bağırsağımızda yaşayan faydalı bakterilerin de ölümlerine neden oluruz. Şimdi üreticiler vitaminleri kendileri üretir. Tabii ki doğru. Neden? Organik besinler. Ne dedik? Portakal C vitamini üretebilir dedik. O halde üreticiler vitaminleri kendileri üretiyor. Vitaminler çok önemli burası. İkiye ayrılıyor. Temelde ikiye ayrılıyor. Nedir bunlar? Suda çözünen vitaminler ve yağda çözünen vitaminler. Yağda çözünen vitaminler akılda tutması kolay. A D E K. Yani A, D, E ve K vitaminleri. A D E K vitaminleri yağda çözünüyor. Suda çözünen vitaminler de B ve C vitaminleri. Peki yağda çözünen vitaminlerin önemli bir durumu var. Yağda çözündükleri için karaciğerde depolanabiliyorlar. Fazlası karaciğerde depolanabiliyor. Suda çözünenlerin fazlası idrarla atılıyor. O halde hangi vitaminin eksikliği daha çabuk ortaya çıkar? B ve C'nin. Çünkü günlük olarak B ve C vitamini almalıyız. Günün sonunda fazlasını idrarla atıyoruz. Ama yağda çözünenlerin fazlası karaciğerde depolanıyor. Hangi vitaminlerin eksikliği daha çabuk ortaya çıkar? B ve C vitaminlerinin. Peki başka bir soru. Hangi vitaminlerin fazlası vücutta zehir etkisi yapabilir? Toksik etki yapabilir? İşte o zaman da A D E K. Neden? Vücutta depolanıyor. Bakın eksiklikleri yağda çözünen vitaminlere göre daha kolay ortaya çıkar. Daha önce ortaya çıkar B ve C vitaminlerinin. A D E K vitaminlerinin fazlası karaciğerde depo edilir. Bu nedenle fazla alındıklarında toksik etki yani zehir etkisi oluşturabilirler.
Vitaminlerle ilgili ezbere bilmenize gerek yok ama bir kulak dolgunluğu olması açısından şu tabloya beraber bir bakalım. A vitamini genellikle et, karaciğer, balık, süt, yumurta gibi besinlerde bulunuyor. Bağışıklık güçlendiriyor. Hücrelerin farklılaşmasını, yenilenmesini sağlıyor. Eksikliğinde bazen dokuzuncu sınıfta öğretmenlerimiz sever bu tarz soruları. Hangi vitamin eksikliğinde hangi hastalık görülür? Gece körlüğü ortaya çıkıyor. Çünkü karanlıkta görmeyi sağlayan rodopsin adı verilen pigmentin sentezi için A vitamini gerekli. B vitamini daha çok tahıllarda, et, sakatat, kuru yemiş türevlerinde bulunuyor. Bir de ne yapıyordu? Kalın bağırsağında yaşayan faydalı bakteriler üretiyordu. Koenzim olarak enzimlerin yapısına katılıyor. Sinir hücreleri için önemli özellikle hangisi? B on iki türevi vitaminler. Eksikliğinde pelegra, beriberi gibi sinir sistemi hastalıkları, bir de kan hastalıkları yani kansızlık, anemi görülüyor. Çünkü kan hücresi üretimi için B vitamine ihtiyaç var. C vitamini hepinizin bildiği taze sebze ve meyvelerde görülüyor. Antioksidandır, hücre yenileyicidir, bağışıklık sisteminde görevli. O yüzden hasta olduğumuzda C vitamini takviyesini fazlasıyla alırız. Eksikliğinde diş eti hastalıkları, dişlerin, diş etlerinin yukarı çekilmesi ve dişlerin dökülmesi neden olması, e, skorbut ve bağışıklıklar, bağışıklık problemleri ortaya çıkıyor. D. Balık yağında, yumurta sarısında, karaciğerde, sütte ve tereyağında, süt ve süt ürünlerinde bulunuyor. Kalsiyum ve fosforun ince bağırsaktan emilmesi, dolayısıyla da kemik gelişiminde etkili. Eksikliğinde o zaman kemik problemleri ortaya çıkacak. Çocuklarda kemik erimesi, raşitizm, yetişkinlerde de yine osteoporoz ve osteomalazi adı verilen kemik problemleri, kemik erimesi problemleri ortaya çıkıyor. E vitamini daha çok yeşil sebzeler, ıspanak, pırasa, brokoli gibi yeşil sebzelerde, bazı bitkisel yağlarda, özellikle fındık yağında, ceviz yağında, kuru yemiş ve baklagillerde bulunuyor. Antioksidan özellikle diğer vitaminlerde de olduğu gibi hücre zarının korunmasında ve damar tıkanıklıklarının engellenmesinde etkili. Eksikliğinde ne oluyor? Deri hastalıklarından bahsedebiliriz. Kısırlık ve kaslarda yorulma ortaya çıkabiliyor. K vitamini eksikliği de yine karaciğerde ve yeşil sebzelerde bulunuyor. Kanın pıhtılaşmasını sağlayan bir vitamin. on ikinci sınıflar, T Y T'ye çalışan arkadaşlar hatırlayacaklar yine. on birinci sınıfta kan dokuda fibrinojen, trombojen, trombosit hücrelerinden bahsetmiştik. Trombosit hücreleri, yani kanın pıhtılaşmasını sağlayan kan pulcuğu hücreleri, kanın pıhtılaşması için bir, K vitamine ihtiyacı var, iki, kalsiyuma ihtiyacı var. O nedenle K vitamini eksikliğinde ne oluyor? Kanın geç pıhtılaşması ortaya çıkıyor. Aklınızda bulunsun bir örnek daha. Yeni doğan çocuklara daha doğar doğmaz Kanının pıhtılaşmasını sağlayabilmek için daha sonra, örneğin gö- bu göbek bağının zamanında düşmesini sağlayabilmek için. Çünkü çocuğun bağırsağında K vitamini yok. K vitamini üretebilecek olan bir bakteri yok. Henüz o, o yetişmedi. Anne sütünden de K vitamini geçemediği için yeni doğan çocuklara hemen K vitamini iğnesi yaparlar. Göbek kordonu zamanında düşsün, enfeksiyona neden olmasın diye. Böylelikle de vitaminler konusunu bitirmiş oluyoruz. Her videoda söylemeyi unutabilirim ama tüm videoların altında P D F'ler ekli arkadaşlar. Oradan indirip çalışabilirsiniz. Abone sayısının artmasını istiyoruz. O yüzden lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sen de sınavda "Aa ben bu soruyu çözmüştüm" demek istersen karşında Bilgi Sarmal Biyoloji efsaneleri. Çözmek için sakın geç kalma.